Benim için Atatürk, çoğu insanın aksine sadece bir lider değildi. Hatta ne ana ne de babaydı. Ondan da öteydi benim için. Çünkü Atatürk, ucunda ölüm olduğunu bile bile, hayatının zindan olacağını bile bile ve hatta cehennemi tercih edecek zamanlarının olacağını bile bile bizi, onu, onları, Türkleri seçti. Aslında seçtikleri için Türk tanımı az kalır. Kalbi insan sevgisiyle dolu olan doktorlar, kalbi adaletle çarpan avukatlar, savcılar, hakimler, vatan için ölmeyi şeref sayan askerler, komandolar ve tabii ki motivasyonu öğrencilerinin başarısı olan sabrı tükenmeyen öğretmenler ve daha niceleriydi. O yüzden Atatürk sadece Atatürk değildi. Bir baş öğretmen, bir asker, bir lider, bir gazi, bir cumhurbaşkanı, bir baba ve tabii ki kendisi olmasa da fikirlerinin, tavsiyelerinin, başarılarının hep yanımda olacağı, nefes almam, rahat gezmem, hakkımı savunmam, başımı öne eğmeden yürüyebilmem, muasır medeniyetler seviyesinde yaşayabilmem için bütünüyle hayatını sadece bize, Türklere adamış bir abiydi benim için. Atatürk bize bir ülke değil, bir dünya hediye etti. İçinde resim alanında bin dokuz yüz yirmi sekizde Avrupa'dan dönen Çallı kuşağının öğrencileri Vefik Epikman, Cevat Dereli, Şeref Akdik, Mahmut Cüda, Nurullah Berk, Elif Naci, Hale Asaf, Ali Avni Çelebi, Zeki Kocamemi, Muhittin Sebati, Ratip Asir Acudoğlu ve Fahrettin gibi dönemin önemli Türk ressamları ile Müstakil Ressamlar ve Heykeltıraşlar Birliği'ni kurdu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında müzik alanında Ankara'da Musiki Muallim Mektebi'ni kurdu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında İstanbul Belediye Konservatuvarı'nı kurdu. bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara Devlet Konservatuvarı'nı kurdu ve buralarda Ahmet Adnan Saygın, Ferhunde Erkin, Necil Kazım Akses, Cemal Reşit Rey, Antonio Saldarelli gibi Avrupa görmüş ve kendini geliştirmiş sanatçılar yer aldı. Spor alanında ise Ankara Hipodromu'nu inşa ettirerek At ve At Yarışı İslah Encümeni'ni kurdu. O yıl spor faaliyetlerini sürekli takip eden Atatürk, İngiliz donanması ile oynanacak maç öncesi Altay Kulübü'nü ziyaret etti. Ve maçı Altay Kulübü'nün kazanması sonucunda maçı beraber izlediği Fahrettin Paşa'ya Altay soyadını verdi. Dedim ya, Atatürk bir dünya verdi diye. Bunlar ise o dünyanın sadece görünen yüzü. Benim ve bize verdiği dünyanın içinde her zaman çıkmayı bekleyen ve Atatürk'ün bu duyguyu harlayıp dünyaya haykırdığı şanlı Cumhuriyet var.
Bu cumhuriyet kurulurken binbir zorluklar atlatmış bir ülke bile olsa kadınlara seçme ve seçilme hakkı, eğitim hakkı, basın ve özgürlüğü hakkı ve diğer hakların diğer ülkelerden daha önce yapılabilmesi Türk halkının başarısından başka ne olabilir ki? Bu haklar şanlı Türk halkının bir nevi top, tüfek gibi silahlarla dünyanın bu acımasız, nankör, baskıcı tutumuna bir hançer gibi saplanıyor ve her geçen gün bu hançer yarası büyüyor, Türk halkı cumhuriyete, özgürlüğe koşar adımlarla ilerliyordu. Biz bu sayede bu sunumu rahatça yapabiliyor ve istediğimiz gibi fikirlerimizi beyan edebiliyoruz. Bu ülkeden ileriki zamanlarda ekonominin daha iyi olmasını, bu ülkenin gençlerine yurt dışına gidip kendini geliştirmesi bakımından daha verimli yatırımlar yapmasını, bu ülkenin geleceği olan gençlere ve tabii ki bu geleceği elinden gelen en iyi şekilde yönlendirmeye çalışan öğretmenlerimize değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her şeyi eğitim başlatır, eğitim bitirir. Mustafa Kemal Atatürk'ün deyişiyle en mühim ve feyizli vazifelerimiz milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde mutlaka muzaffer olmak lazımdır. Bir milletin hakiki kurtuluşu ancak bu suretle olur.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.